Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bir Ramazan günü daha birlikteyiz. Rabbim rahmetini bol bol versin inşallah. Zaten Ramazan diyoruz, rahmet ayı. Ramazan rahmet ayı derken sadece insanlar üzerine değil, bütün canlılar üzerine rahmet ayı. Bir bu tarafı var işin, dünya tarafı. Asıl şimdiki konumuz bir de ahiret tarafı var. Bu ahiret tarafı ile ilgili şöyle diyelim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuş. Siz bir farzı yerine getirdiğinizde, bu farz ibadet olabilir, davranış olabilir, bir fiil olabilir. Siz bir farz yerine getirdiğinizde, o yerine getirdiğiniz farz için size ne kadar çok sevap yazıldığını ve bu sevapların da karşılığında cennette nelerin yaratılmış olduğunu bir kere görseydiniz, hiçbir farzı, hiçbir farzı ne olursa olsun asla, hiçbir zaman hiçbirisini terk etmezdiniz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bakalım Ramazan'da farzlar neler var? Bir kere başta oruç farz. Bir de şunu da mutlaka hatırlatmakta fayda var. Ramazan orucu tutmak farz ama bu orucu Ramazan günleri içinde tutmak ayrıca farz. Bunu da unutmayalım inşallah. Evet, Ramazan orucu tutmak farz. Demek ki bir farz. E, namaz kılıyoruz çok şükür. O da farz. E, zaten bir de Ramazan'da zekatlarımızı da veriyoruz. O da farz. Fıtır sadakası dediğimiz fitre, o vacip, o farz değil ama o da yani çok derecesi yüksek olan bir ibadet. Şimdi bakalım, bir namaz kıldığımızda diyelim ki bir sevap kazanıyorduk ama Ramazan'da belki bin, belki milyon, belki milyar sevap kazanacağız. Cennete gittiğimizde inşallah diyeceğiz ki Allah Allah, ben bunların bu kadar değerli olduğunu bilseydim, bu kadar çok şey kazandığımı bilseydim, hepsini yapardım ya Rabbi, hepsini yapardım, hiçbirisini atlamadan yapardım. Böyle düşüneceğiz. Bu belli, bu net.
Öyleyse şimdi bakalım ne dedik? Ramazan ayı, rahmet ayı, bol bol kazanma ayı, yani Allah'ın verdiklerini kazanma ayı. Sağanak sağanak üzerimize rahmetler geliyor. Rahmet derken mesela yağmurlar da bir rahmet, kar da bir rahmet. Mesela şu anda dışarıda yağmur yağıyor. Ne kadar güzel. Yağmur berekettir, canlılıktır. Aynı zamanda ortalığın havasının da temizlenmesidir. Biz bu tarafını fazla fark etmiyoruz ama atmosferimiz temizlenmeye ihtiyacı var. Yani bol bol rahmet, üst üste rahmet, her şeyde rahmet. E öyleyse gelin şu Ramazan ayını öyle bir değerlendirelim ki namazlarımızla, mümkünse farzlardan başka mesela teravih namazlarımızı, teravih namazları müekkede sünnettir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiç kaçırmamaya çalıştığı sünnetlerdir. O yüzden teravih namazı önemlidir. Fakat bir konuda vurgu yapmak da istiyorum. Çocuklarımıza hadi teravih namazına derken kendimiz öncü olabilirsek o zaman geçerli olur. Teklifimiz de mantıklı olur. Ama çocuk hadi hadi teravihe denildiğinde teravihe gidecek. Çocuk zaten namazı doğru dürüst bilmiyor. Oraya varacak, bakacak, teravih namazı bir saat sürecek. Çocuğu da soğutmayalım. Çünkü çocuk diyecek ki içinden, ya bir saat namaz sürüyor. E günde beş defa namaz var diyorlar. E ben beş, beş defa, beş saat, oho. Yok, en iyisi ben hiç başlamayayım mantığına girecek. Bakın, rahmet ayında olumsuzluklara girmeyelim. Güzel şeyler yapalım. Rahmet katlı katlı olsun, daha da güzel olsun. Çevremizi kırıp geçirmeyelim. Konuştuğumuz şey yumuşak, yumuşak olsun. İnsanları incitmeyelim. Gelin hep birlikte olalım. Can olalım, canan olalım, birbirimizi sevelim, sayalım. Saygıda asla kusur etmeyelim. Aile büyüklerimizi mümkün olduğu kadar ziyaret etmeye çalışalım. Bu da ayrı bir güzellik. Rahmete vesile olacak şeylerden birisi de budur. Aile büyüklerini ziyaret. İnşallah bunların hiçbirisini eksik yapmamaya çalışalım.
Her ne kadar ibadetler bunlar ama diyelim ki bir de kişinin ailesi için çalışmasında da ibadet sevabı vardır. Bu da bir hadis-i şerif. Kişinin ailesinin geçimi için çalışmasında ibadet sevabı vardır. Yalnız ibadet sevabı derken farz ibadet yapıyorsa farz ibadet sevabı kazanıyor. Ama kişi zaten farz ibadetleri yapmıyorsa farz ibadet sevabı çalışması karşılığında verilmiyor. O zaman demek ki rahmeti celbetmek için, rahmeti üzerimize celbetmek için ne yapmak lazımmış? Bir, bize düşenlerin tamamını yapmaya çalışmalı. Evet, şimdi de bugünün güzel bir zikrinden de bahsedelim. Bugünü özel değil ama her Ramazan gününe bir zikir söylemeye gayret ediyorum. Bugün Ya Kuddüs, Ya Allah yüz yetmiş kere söylemeye çalışalım. Evet, zikirlerimiz, tesbihlerimiz, bunların yerleri apayrı. İnşallah. Müslümanlar hepimiz tekiz, biriz, diriyiz, ayaktayız. Bunları unutmayalım. Birbirimiz için varız. Birbirimize sıkıntı olsun diye değil. Yani hiç kimseyi dışlamadan, hatta bir dilenci gelebilir ya da sevmediğimiz bir aile ya da bir komşu, sevmediğimiz bir kişi olabilir. O zaman ne yapalım? Ramazan'da bunları, bu duygularımızı da düzeltmeye gayret edelim. Gayret edelim ki rahmet üzerimize daha fazla gelsin, daha çok çekelim inşallah. Demek ki rahmet ayı dedik ama rahmetin daha bol gelebilmesi için, üzerimize rahmet gelebilmesi için bazı şartlar varmış demek ki. Bu da farzları yerine getirmek, çevremizle iyi olmak, Müslümanlığımızın ahlakını gerektiği gibi yaşamaya çalışmak. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Tekrar buluşmak üzere inşallah.